Cümleten selamünaleyküm gençler, ben Kadneze. Bugün sizler arkadaşlar Görev Skyblock kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda Enes ve Bekir var. Gençler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar bugün adamıza güzel bir şey yapma planındayız. Yani Wither yapmayı düşünüyoruz adaya gençler. İnşallah silinmez umuduyla. Ama bu Wither şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Wither Boss'a bir sistem ayarlayacağız. Bekir'in anlattığı taktikte. Wither Boss kardeşimiz sistem üzerinde bir yer ayarladığımız yerde doğan koyunlara filan atış ederekten onlar ölüp onlardan ne gidiyordu lan? Wither gülü müydü?
Wither gülü.
Heh. Wither gülü çıkmasını sağlayacak. Wither gülleriyle de gençler ileride çok güzel farmlar yapacağız. İnşallah. Ama çıkartabilirsek. Çıkartamasak da Wither Boss yapmış olacağız. İlk önce bir adaya gidip gençler yukarıda marketimiz vardı. Marketimizde çok güzel şeyler var. Onu da söyleyeyim gençler. Hemen şuradan 9 adet Wither kafası kastığımızı ve buraya şimdi o Wither kafasını kastığımız videoyu koyalım.
Domuz binici, domuz binici. Nether Ender Pearl atsam ne olur? Muhtemelen lavın derinliğini ışınlanırım ama. Aa,
Gençler siz de videoyu izlediniz. O şekilde Wither kafası kastık Bekir'le gece gençler. Marketimizi göstereceğim ilk önce ben. Siz de eşyalar ayarlaya durun hacılar. Arkadaşlar Blaze Root satıyoruz. Siteni 200 liradan. Gerçekten sunucunun en ucuz marketlerinden biri. Slash ahta bazen satıyorlar ama çok pahalı. İkinci şey gençler. İp. Oha! İp sömürülmüş lan.
İp diye bir şey kalmamış mı?
Bitmiş mi abi stoklar?
Oğlum çok az kalmışmış lan. Sandıklarını doldurmamız gerekiyor. Dışındaki sandıklar var ya.
Yukarıdakiler de mi boşalmış? O bayağı boşalmış.
Hepsi hepsi. Siz yukarıdakileri dolduruyorum. Ben bu alttakini doldurdum. Arkadaşlar bana zümrüt blok satabiliyorsunuz. Az önce full boşalmışmış. Tekrardan satan olmuş yani. Ardından deri satıyoruz arkadaşlar. 64 tanesi 64 liraya satıyoruz ucuza. Kemik satıyoruz 75 liraya. Sunucunun en ucuz deniz feneri bizde gençler. 3500 satıyoruz. Adamlar 5, 6, 7, 8K'ya kadar çıkıyor. Gold bloğu 9500'den Emerald'ı gençler, yani zümrüt bloğunu 19K'dan, Diamond'da 15K'dan alıyorum. Marketten daha ucuza bana, pardon daha pahalıya bana satıyorsunuz gençler. Daha çok para kazanıyorsunuz. Ve sunucunun en ucuzu diyemem gençler, bilmiyorum çünkü demir blok kaça satıyor ama biz oldukça ucuza satıyoruz şu an. Demir blok şeyimiz de burada. Artık demir blokları adaya döşemeyecek şeyimiz yok. En son 17 sandık mıydı? 17 double ayırdık gençler. 17 double'dan sonra adaya bir daha demir blok döşemiyoruz. Ada levelini o kadar kasmıyoruz çünkü. Şimdi buralarda gençler cam ısıtıyoruz. Bayağı cama ihtiyacımız var.
Topladım abi.
Arkadaşlar şimdi o sistemin şey var ya.
Çimen yeri. Bekir.
Evet abi.
Heh. O çimen yerini yap bakayım bir. Ona göre de camları ayarlayalım. Sen çimen yerini yap bir.
Tamam. Şimdi Wither'ı nereye koyacağım?
Hocam Wither 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şurayı bir kırayım. Bunun buraya bir dakika. Bir daha kıracağım herhalde. Bitti değil mi? Bu alanda yani şurasında Wither olacak. Yani şu tarafına mı çıkacaksın?
Evet. Şuradan bende toprak var sadece. Şuradan bir yol çek. Sonra kıracağım.
Tamam. Ben ayarladım, Bu topraklar kıracağız, doğru mu zaten? Şimdi şuradan nereden itibaren çimeni döşemeye başlayacağım?
Evet. Buraya direkt buradan döşemeye başlayalım.
Direkt oradan döşemeye başlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen hemen bir ne kadar? 6, 7 blokluk bir fark olacak aralarında, doğru mu?
Evet.
Şimdi bunu simetri yapman için şurası 3.
Boyutunu nasıl yapsam?
Bu tarafa 2 gitmişsin ya. Sen bana bir bistek atsana. Bana bir bistek atsana.
Bende 9 tane var.
Git getir o zaman. <laughs> 2 3 4 5 5 5 daha 10 3 de burası 13. Bence yeter. 3 4
Ya bence 5'e 5'lik bir alan bizim işimizi görmez. Ha böyle görür. Al abi.
bir dakika 5 Kanka 5 2 3 4 5 13'e 13'lük acı.
9'a kaça kaçlık bura şu an? 9'a 9
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Şurası da evet.
oldu mu?
Buranın içini gençler şimdi çimenle kaplayacağız. Ama olay çimende değil, taşta değil gençler. Çok fazla cam gidecek, <laughs> onu söyleyeyim.
Evet.
Ama sıkıntı yok benim için. Şimdi ilk önce şu alt tarafı bir kaplamaya başlayayım arkadaşlar. Bir de bir şey soracağım. Biz Wither'ı oraya koyduğumuzda, tamam mı?
Evet.
Wither hareket etmemesi gerekiyor. Onu nasıl ayarlayabiliriz sizce?
Abi normalde Bedrock'ın sıkışıyordu.
Wither camı patlatmıyor. Kafes gibi yaparız direkt. Onu çağırırız.
Sadece ateş edebileceği bir yer mi ayıralım camdan yani?
Yani şöyle yaparız abi. Ben şurası şurası olur. Şunun arasında Wither olur mesela. Şurada Wither olur abi.
Camın içinde mi olsun diyorsun yani?
Öyle yani şöyle yaparız veya abi.
Bak ben sana
Buraya pencere gibi bir şey açarız Wither'ın ateş edebilir. O orada gezebilir.
Şimdi Wither ben de öyle düşünmüştüm. İşte pencere gibi bir şey açacağım ama benim demek istediğim şu, çimeni patlatmıyor mu şimdi Wither? Normal toprak döşeme kanka.
Bence adanın hiçbir yerine zarar veremez ama bilmiyorum.
Ha, patlamalar kapalı olduğu için değil mi?
Creeper patlatamıyorsa o da patlatamıyordur bence de.
Yani mantıken öyle.
Risk atmayalım.
Kanka sıkıntı fazla büyük bir yere olmayacak zaten Wither'ın.
Evet. Abi ben bir şey alıp geleyim. Ne deniyor? İsim etiketi.
Tamam. Zaten Wither'ı hemen koymayacağız.
Varsa tabii.
Abi çimenleri doldursaydınız bir keşke ya.
Var.
Siz daha...
Abi Wither'ın ismini ne yapacağız? Yukarıda görünecek ya.
Abi bak sen benim demek istediğimi anlıyor musun? Ben ne diyorum sana?
Çimenleri doldur.
Çimenleri dolduralım. Boss'u koyduğumuz var mı şu an yerine?
Tamam onu hallederiz.
Doğdu yok, bir şey yaptı yok. Heh. Sen çimenleri hallet bir ilk. Boss'u hallederiz zaten. Sen çimenleri hallet ilk. 2 blokluk boyu olduğu için gençler şuradan atış alanı ayarlayacağım. Ardından şuraları tekrardan camla kapatmaya devam edelim. Videolarda biraz modum düşük olabilir gençler. Hastayım. Hem belimden hem gripim hem de işte sıkıntı olduğu için belimden rahatsızım gençler. Biraz modum düşük olabiliyor. Ondan da canımız sağ olsun diyelim.
O yüzden geçmiş olsun.
Şimdi burayı böyle döşedik arkadaşlar. Ardından üst taraftan kapatalım.
Bu buradan atabilecek mi?
Nereden?
Atabilir mi?
Öküz değilse atar.
Bence <laughs> şöyle bir şey yapabiliriz abi. Şöyle yaparız.
Hem de ama Wither buradan çıkar abi 2x2'den.
Basamak koyalım şu tepeye.
Şöyle yaparız. Olmaz mı ki?
Bence basamak koymayı deneyebiliriz.
Aslında bence var ya, ne yapalım biliyor musunuz? Burayı bir keseyim arkadaşlar, hemen geliyorum.
Abi.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Hazırlıklıyım.
Bir türlü tekli de yapamadık. Tek oyuncuda deneyemedik. Bu şu anki olay Allah'a emanet bir olay arkadaşlar. Şu an ne olup ne biteceğini bilmiyoruz.
Abi ben hiç risk atmayacağım bir dakika.
Ne yapacağım?
Slab koyalım bence oraya.
Diyorsun.
<laughs> Geçer maçar.
Yani sanmıyorum ya. Yukarı taraftan tek blok açık olmadığı sürece geçemiyor.
Şöyle yapayım da ben. Olmaz.
Ben nasıl gireceğim? Tamam şunu kırdım.
Şu ortaya kıracaksın. Bir saniye abi. Şuraya da koy kanka komple.
Tamam, onu da kır. Tamam tamam.
Tamam böyle iyi.
Böyle iyi iyi. 1.5 oluyor. Buradan biz girebiliriz. Çıkamaz. Ben hemen bir 4 adet ruh kumu.
Bir de girmemiz için şurada bir şey var.
Bir dakika. Ruh kumları bizim neredeydi? Şurada mı? 1, 2, 3, 4. Evet. Kazamız.
Abi bu moblar buradan aşağı düşmesin aptal gibi.
Ha, ona bir yer ayarlarız. Şu Wither'ı bir ayarlayalım. Şimdi isim etiketi. Ha.
Tamam.
Dur, isim etiketini bir ayarlayayım.
Bende vardı da.
Nereye koydun? Ha, buldum ben.
İsim vermemiş.
Şimdi ne ismi ne olsun?
Abi adaya vereceğimiz ismi koyalım. Yukarıda o gözüküyor.
Neydi? İzleyim neydi bizimki ya? Ha, kralların mekanı.
Bakalım.
Kralların mekanı. Renkli veremediğimiz için gençler sadece bunu yapabiliyoruz. Şimdi 4 ruh kumu, 3 wither kafası ve 1 adet isim etiketiyle kazamız mübarek olsun diye buraya gel. Bunu kırar ha. Bunu patlatır.
Göreceğiz abi.
Haydi bismillah. Ay yanlış koydum bunu.
Çok yukarı uçamayacak değil mi acaba? Camın üstüne geçmesin.
Kapalı olur mu üstü?
Kadir abi bir dakika ben bir blok daha yapayım.
Nereye nereye? Şöyle yakından izleyin. Gençler 2'yi koyduk. Üçüncüye bastım. Wither'ımız doğdu.
O herkese verdi başarımı.
Pat.
Adada.
İyi, ne güzel.
Abi adam İzvarp'a geldi. Başarımı aldı.
Warp'ımıza gelen herkese gelecek o. Oo, ben öldüm direkt. Doğdu herhalde o.
Kadir abi direkt yıktı.
Doğdu abi.
Tamam, şimdi ona bir şey isim etiketini verdik. Krallar mekanı.
Aldı.
Hop, vuruyor kanka. Şimdi nereden bileceğiz biliyor musunuz?
Atıyor mu kafa?
Attı ben oğlum, girdi bile, canıma giriyor şu an. Şimdi ne olacak biliyor musunuz?
Atıyor. Vallahi atıyor. İyi atıyor.
Şimdi olay şu. Şimdi bizde yumurtalar vardı biliyorsunuz değil mi? 41 tane inek yumurtası var.
Ha, onlar var.
Şimdi inekleri bir koyalım. Bugün mü atacağım videoyu? Yok kardeşim. Kanka çitleri kapatacak mısınız?
Kapatalım mı abi?
O düşmez abi ya. O kadar.
Kanka olay şu bak. Ne biliyor musunuz? Wither şurayı görmüyor. Bir üst blokta.
Yok abi adanın üstündekileri kilitlendi bence.
Şurayı açmamız gerekiyor bak. Altı kapatıp
Açalım.
açtırırsa ibne.
Abi ineğin arkasına gel.
Hocam bir dakika bak. Bak sana bir arkadaş veriyorum. Al siktir.
Abi Allah bana da vurdu.
Oğlum.
Abi fırlat.
Slap getirin lan. Slap getirin lan.
Aha ineğe vurdu.
Vurdu bir tane.
Vurdu
Vurdu,
Tamam.
çıktı çıktı çıktı.
öldürdü. Düştü.
Slap getirin hemen. Şuradan gel alayım bir dakika.
Abi var bende.
Tamam tamam. İbne çıkıyordu içeri.
Abi geçiriyor bana.
Gir, gir lan içeri. Tamam çıkın kaç.
Çıktı ilk gülümüz burada.
Kaçın kaç. Onu al eline. Çek çek çek.
Kaçın. Abi uzaklaş uzaklaş.
Bu arada buraya, aha ikincisi.
Headshot.
Hop.
Abi.
Hop.
Bizim bayağı bir düşürmemiz lazım.
Sen kaç kaç.
Vur orada.
Oğlum çok fazla var zaten. Sen al onları.
Ha, iyi o zaman.
Al.
Kadir abi.
Atış serbest abi, buyur. <laughs> Oğlum uçuyor bu ibne ya.
Uy! Aşağı yolladı ineği.
Rahmetli iyi bilirdik. Aha 4 tane daha geldi. Al 7 tane etti. Kapat kankam orayı da.
Bir tanesi aşağı düştü. Bir dakika ben alıp geliyorum.
O öldü zaten kanka.
Şimdi
Ateş serbest.
buyur arkadaşım. Senindir hepsi. Öldürmeye devam ki. Güzel güzel sistem ama ha.
İyi
TR'de tek gördüğüm benim Skyblock'ta Wither Gülü sistemi.
Nasıl kanka?
Abi bunu bir de tavuk şeyiyle yapıyorlar. Tavuk farmı yapıyorlar.
Ben
Yumurtaları buraya atıyorlar çıkartıp.
Kanka bu sunucuda elverişli değil ama o.
o bu değil de ben yani TR'de ilk gördüm Skyblock'ta Wither Gülü sistemi yapan.
Ne? Kanka.
O da her zamanki gibi
Normalde End'de
Biz bir dakika, biz kimiz?
biziz.
Biziz.
Biz bize
Farkımız tarzımız hocam. Kanka Wither gülünü nereye koyuyoruz biliyor musunuz?
evet.
Netherite sandığı var ya.
Tabii.
Onun içine atın abi Wither güllerini. Şimdi hacılar.
14 tane var.
Olay şu. Ben buna ne yapacağım biliyor musunuz? Bir sistem yapalım. Tamam mı? Yukarıda çiftleştirelim. Gereksizleri aşağı alalım. Yukarıda tekrar çiftleştirip tekrar atalım aşağı. Anladınız mı?
Anladım.
Tamam olur.
Şuraya bir bak, şuraya bir sistem yapacağız. Burada inek koyunu çiftleştirecek. Ondan sonra bazılarını alacağız. Gerisini aşağı atacağız. Wither öldürecek ondan sonra.
Abi şey yapalım.
Ne?
Su akıtalım. Yarım blok olsun. Yeni doğan küçük olduğu için oradan geçerler abi.
Ha, ben de onu diyecektim. Köylü sistemi gibi yapalım.
Yeni doğanlar şey oluyor mu da?
Bir blok onlar sanırım.
Öyle değil. Öldüklerinde oluyor mu ki? Deneyelim hemen abi. Niye bu kadar uğraşıyoruz ki? Hemen deneyelim. Bunları çiftleştirdiğimizde illaki şey lazım mı? Çimen lazım mı yani? Yok. Değil mi?
Yo.
O değil abi.
Ozak abi ne yapacağız biliyor musunuz?
Veya tabela koyalım.
Bir dakika. Çiftleştir bunları. <coughs> Bebe çıktı.
Düştü.
Atladı. Aa! Öldü.
<laughs>
Bunu biraz aşağı mı yapacağız?
Çok yüksek abi. Bir saniye bakalım bir.
Sanırsam evet.
Dur. Traktörler koydum, tamam. Şöyle şöyle yaptığımızda ne oluyor? Hepsini oraya itiyor, tamam.
Tamam.
Buğdaylı arkadaşım. Şunları bir çiftleştirsene.
Koy abi ayağını. Enes. Görev seni çağırıyor Enes. Alttan çiftleştir kanka. Trapdoor'dan orada.
Ne, sıkıntı yok. Çıktı, düştü.
Hop attı aşağı. Hop kafası aldı.
Başarılı.
Kanka ben göremedim. Ama olmaz böyle bir şey.
Başarılı.
Bekle. İnek getir iki tane, ben görmem lazım. İki tane inek getir bir de. <coughs>
Oldu.
Videoda göster abi.
Gülünü aldınız mı? Gülünü aldınız mı da?
Evet aldım ben.
Ha, tamam.
Aklıma bir şey geldi.
O kafa bak nasıl süzülüyor. Bak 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 bak. Hop.
Zıbap. Uy. Deldi geçti duvar.
Abi acaba buraya ışık koysak burada normal mob doğar mı kendiliğinden?
Kanka buraya ışık koymadığımız için büyük ihtimalle zararlı mob da doğacak burada, haberiniz olsun.
Bir ışık koyalım bence abi oraya bir tane. Sende var mı, getireyim mi?
Bende var dur. O da oğlum inek getir dedim lan. Gençler bu şekilde gördüğünüz gibi.
3 tane attım minna. 3 tane
Oğlum küçücük bir şey lan, üflesen ölecek. Yazıktır, günahtır çocuğa. Kaç. Kaç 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 kaç. <laughs>
<laughs> Yalnız burada sıkışma olacak biraz.
Yok yok. Fazla eklemeyeceğiz. 2, 4, 6 tane ne var işte.
Tamam.
Geleceğiz besleyip gideceğiz. Geleceğiz besleyip gideceğiz. Anladın mı?
Zaten burayı ışıklandırınca kendiliğinden de doğar
Abi şey yapsak bir de
Ne?
burada.
şuraya yumurta fırlatıcı yapsak.
Kanka yumurta farmı işlemiyor ya. Biz siz gelmeden önce yapmıştık arkadaşlarla.
Hmm.
Aşırı verimli bir farm değil yani. Oğlum tam ortası mı lan orası?
Abi.
Abi ben şey için demiştim. Yavru tavuk çıkar. Wither vurur kafası.
Kanka dur vur kafasına da. Yumurta farmı için ne lazım bize?
Tavuk.
Heh. Tavuk da o kadar işlemli değil diyorum ben de sana. Aslında yapabiliriz ya. Basit et boşver ya.
O da doğru ya. Çok yavaş.
Bu da yeter. Çünkü bize o kadar aşırı bir gereksinim yok. Şu anlık. Zaten öbür videoya kadar biz rahat kasarız.
Evet ya. Enes kanka çiftleştirmeyi denesene.
Olmuyor kanka.
Evet, sakin ya. 20 tane gülümüz olmuş oğlum şimdiden. Daha
İnşallah.
İyi.
hiçbir şey yapmadık. Video çekiyor sadece. Kasılmakla uğraşmadık.
Şöyle bir reklam yapmam yok mu?
Lan.
<laughs>
<laughs> Ama bak Kadmezeviye serverında ilk diyor. O nasıl bir cümledir?
O niye etiketli oldu? Tamam mı?
Etiketli olacak işte Katmezivi'nin adasında serverda bir ilk.
Oraya cümlede yanlışlık var da neyse.
Ne yanlışlığı varmış?
Karıştı. Sınavlar kafa bırakmadı zaten.
Server.
Şimdi bir dakika. Enes bana bir şeyleri versene.
Buğdayları mı?
Buğdaylar. Ben niye caps lock'um açıkmış ya?
Kadir abi adanın yukarıdakileri öldürsek Wither göz düşer mi?
Tamam.
Ya yürü git şuradan psikopat. Nereye attın lan? At. Adama bak ya. Abi mülk yapmışsın. Eyvallah. Sağ olun gençler. Bir de ben deneyeyim ya. Şu inekleri at abi aşağı. Gelin lan gerizekalılar buraya.
Enes bas bombayı.
Ben bastım lan. Besledik gençler. Çıktı yavru. Tamam mı?
Beslendi mi?
Bir dakika.
Sıkıştı burada bu, gelemiyor.
Yok, yavru yok orada.
Yavru var mı da? Var lan var.
Yavru var da gelemiyor ki.
Gelir şimdi.
Abi orada yavru olduğuna emin miyiz?
Var oğlum ayrı arkada işte. Yazık çocukcağız gelemiyor.
Heh, tamam.
Kanka buna öyle bir sistem yapmalıyız ki videodan sonra ayarlayalım. Çiftleşiyorlar ya. Su kapanacak. Ya bir sistem yapmalıyız ya. Ya çekilin gari ya. İşte, alo.
<laughs>
Evet. Düştü. Wither vurdu. Öldü.
3 tane attı yine.
Oğlum ne yapacaktı? Küçük diye bir tane mi atacaktı? Adam mı seçecekti?
<laughs> Abi seçmeli bence.
Oo bu küçükmüş. Bu bizden. Buna bir tane atayım çok bile.
Lan erkek sen bana da vursana.
<laughs> Oğlum psikopatlık yapmayın.
Hadi vur lan bana adamsa.
Wither'ı öldürecek bunlar ya.
Hadi.
Video kısa oldu gençler ama uzatacak bir şey yok. İkincisi bir tane tamir köylümüz var. Anam köylü değişmiş lan. La bu tamir köylüsüydü.
Nasıl?
Sana ne oldu lan İbne?
Öyleydi.
İbne ne oldu sana? Neyse. Hemen tamir köylüsü bulak. Gel lan buraya.
<chuckles>
Bir dakika.
Video uzadı abi kolaydan.
Ya ne güzel tamir köylüsü çıkartmıştık ya. Ne köylüsü? Geç. Ne köylüsü? Alsana.
Almadı ki.
Allah mesle. Allah mesle. Kafanı kırdırtma oğlum. Sende benden çok var bak. Bana fazla
Kadir abi şunu da vursana bir kere. Dur.
Kes altım yaptı.
O ne?
Keskinlik altım yaptı, Allah bilir o ya. Tamam abisi alıyormuş hemen. Oğlum bu şimdi envanterini alır lan. Adam savaş baltası yapmış psikopat. Yürü git şuradan ya. Neyse.
Ay.
Çöktü lan direkt. Ha.
Çocuk.
Çocuk adam bana bak bana bak. Bana. Çocuk adam bak bunu var ya bunu. Hah, bunu algıla. Algıla onu. Onu diyorum algıla algıla. MS'im de yok amına koyayım. Algılasana göt. Bak o kütüphaneci şeyi. Onu algılaman gerekiyor. Bir dakika. Oradan bana bir tane şey verin. Bak. Senin babanı da tanırdım. Geçen şurada çiftleştiniz işte. Adamı hasta etme. Annen kim belli değil. Adamı hasta etme.
Abi ben buradaki şeylerle uğraşıyorum, ineklerle.
Oğlum inekleri bir bırakın. Ben size köyler çiftleştim dediğim. Çiftleşti mi o piçler?
Ver abi.
Yine mi çiftleşmediler? Dur abi bir stek ekmek getiriyorum.
3 4. Kanka 4 tane varlar burada. Yatakları mı algılamıyorlar? Neyse buna bir sistem ayarlarız ya. Yataklarıyla algılanan.
Hayır hayır. Ekmekleri vermedim ki ben daha.
Ben de diyorum.
Aç bekliyor abi.
Bu neyim psikopat? Allah'ım ya Rabbim ya.
<chuckles>
Alın lan. Afiyet olsun. Bakın. Oo.
Abi onlara en az 2 stek vermek lazım.
Abartmasınlar lan işte, Allah bereket versin, çiftleşsinler.
Alın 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 maşallah. Ye ye.
Kalpler çıkıyor ama bakalım bayım bir.
Abi uzaklaşın ama öyle yapmıyorlar.
Eyvallah diyeyim size. Anasını satayım, zombi öldürecek uzak.
Yatağı algıladıklarını düşünmüyorum şu an.
Köylüler 125 blok etrafındaki bütün yatakları algılayabiliyorlar. Bunu biliyor muydun?
Bir dakika attılar abi. Attılar abi yere.
Doydular adamlar.
Birbirleriyle paylaşıyorlar. Aç köpekler.
Tamam ya, bunlar çoğalır, olmazsa da bir şeyler ayarlarız. Buraya gençler bu arkadaşı biz demir veriyor diye aldık. Yanlış şeye koymuşuz. Sıkıntı yok. Bunu öyle katledeceğiz. Bir anda aa düşmüş olacak filan. Ayarlayacağız bunu. Aa kim öldürdü filan.
Abi vurayım mı kafasına?
Yok lan, öbürleri pahalandırıyordu sana. O hala ateş çıkıyor bu sırada.
He.
Oğlum kalp çıkıyor da ateşe geçti bunlar.
<laughs> Ya abi siz
Ama bir şey düşüyordur ha gene.
Uzaklaşın, uzaklaşın.
çiftleşmiyorsunuz. Alayım ekmekleri ya. Boşaltmayın. Ver ver.
Uzaklaşın, uzaklaşın. Lan ver ekmeklerini ver adamların. Uzansa uzaklaş oradan. Adamın ekmeklerini ver lan. Ekmek katil.
Abi vermediler ki bana ekmekleri.
Ekmek katili. Gel buraya Enes, sen de gel. Aranın bu tarafında takılak. Arkadaşlar bir videonun da sonuna gelin şuradan. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olun. Beğenin videolarımızı. Yorumlarınızı atın. Üst sıralar çıkalım lütfen. Rica ediyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.